Bu dönem Edward dönemi diye de bilinir. İnce bir bel, vurgulanmış ve genişletilmiş kalçalar dönemin özellikleriydi. Korse kullanımı çok yaygındı. Etekler önceki dönemlere göre nispeten daha dardı. Eteklerdeki daralma sonucu incelen silüeti dengelemek için şapkalar büyütüldü. Dönemin en önemli özelliği çok iri şapkalardı. Bu şapkaların içini doldurmak için pamuk kullanılıyordu. Süslemek içinse büyük çiçekler ve tüy gibi malzemelerden yararlanılıyordu. Şapkalar o kadar ağır oluyordu ki bu şapkalarla ayakta durmak neredeyse imkansızlaştı. Beldeki sıkı korse ve ağır şapkalar yüzünden dengede kalmakta zorlanan kadınlar öne doğru otuz derecelik bir açıyla ayakta durmak zorunda kalıyorlardı. bin sekiz yüz otuz yılında dikiş makinesinin icat edilmesiyle hazır giyim sektörü yavaş yavaş oluşmaya başladı. bin dokuz yüzlerin başlarında artık insanlar konfeksiyon ürünleri satın alıp kullanmaktaydı. Fakat terzilik ve kişiye özel dikim hala son derece revaçtaydı. bin dokuz yüz beşlere gelindiğinde kadınlar arasında özgürlük hareketleri görülmeye başlandı. Günlük yaşama katılmaya başlayan kadınlar artık korse kullanmak istemiyor, daha rahat giysiler kullanmayı tercih ediyorlardı. Sanat ve mimari alana damgasını vuran Art and Craft akımı modayı da etkilemişti. Daha düz, yalın, geometrik formlar kadın giyiminde hakim olmaya başladı. bin sekiz yüz doksan ikide ilk Vogue dergisinin yayınlanmasıyla moda takip edilebilir bir hal aldı. Dönemin en önemli sosyal aktivitesi olan at yarışları sayesinde tüm sosyete hipodromlarda buluşuyor ve moda olacak giysiler ilk kez burada görücüye çıkıyordu. bin dokuz yüz onlara gelindiğinde kadınlar ilk kez pantolon giymeye başladılar. Evinden çıkıp sosyal yaşama tamamen katılan kadınlar artık çalışıyor, araba kullanıyor, spor yapıyordu. Bu değişim giyim tarzının da değişmesine sebep oldu. Daha rahat hareket etmek isteyen kadınlar artık pantolon ve öncekilere göre daha kısa etekler giyiyor, korse kullanmayı reddediyordu. Bu moda açısından büyük bir devrimdi. Resimde kadınlar için hazırlanmış ilk pantolon örneklerinden birini görüyoruz. Sağda ise araba yarışlarına katılan bir kadının fotoğrafı görülmekte. bin dokuz yüz on bir yılında dönemin en önemli tasarımcısı Paul Poiret dar eteği keşfetti. Kadını büyük kumaş katlarından kurtaran Poiret, moda dünyasını dar etek kavramıyla tanıştırdı. bin dokuz yüzler birbirinden farklı pek çok tarzın denendiği deneysel yıllardı. Pantolonlar, dar etekler, dekolte kullanımı tasarımcıların ufkunun açılması için büyük fırsatlar yarattı. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla moda bir süre sekteye uğradı. Kadınlar savaşın etkisiyle daha erkeksi bir görünüme kavuştu. Günümüz kadın stilinin temellerinin atıldığı bin dokuz yüzlerde kadınlar artık daha androjen, erkeksi bir görünüme kavuşuyordu.